T Y T nasıl yapılır? Matematik kampımızda sıra geldi iki bin yirmi dört T Y T Matematik'te yirmi ikinci soruyu masaya yatırmaya. Bu soru aslında sınav anında baktığınızda ürkütücü, korkutucu uzunlukta ama işlemsel olarak ve hani böyle soruyu anladıktan sonra yapmak için gerçekten kolay dört işlem sorusu diyebileceğim bir soru. Gönder gelsin diyorum. Şimdi sorumuz burada. Bu soruya adım adım yaklaştıracağım ben seni. Önce yapacağımız işlemi tarif edeceğim. Yani sorunun içerisinde geçen o dört işlem aslında neyle ilgili biliyor musun? Kare almayla ya da ondalıklı sayıların bölümleriyle, karelerin alıp bölümleriyle ilgili bir durum. Sadeleştirmeleriyle ilgili bir durum. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere A kare ifadesinin eşitliği verilmiş. Buna göre A'nın değeri soruluyor. Ben sana kolaylık olması için bir kere söyleyeyim. A kare ifadesi bu. Tamam hocam, ondan yana sıkıntı yok. Bunları birbirine böleceğim. Normal şartlarda şunu görebiliyorsun. iki yüz elli altı, on altı, on altının karesi iki yüz elli altı. Ama hocam bak burada virgüller var, onu nasıl halledeceğiz? Bu sayıyı şöyle düşün. iki yüz elli altı bölü yüz çarpı on bölü on altı. Ters takla attırdım getirdim. Şunlar sadeleşti. on altı, sıfırların biri gitti. Demek ki A kare neye eşit çıktı? bir virgül altıya eşit çıktı. Niye? on altıyı ona böldüm. Ne geldi? bir virgül altı geldi hocam. Aynı şekilde bak bunu da öyle hayal et. yüz doksan altı bölü yüz çarpı takla attır. Ne yazdım? on bölü on dört yazdım. Bu on dördün karesidir. Yazdım. Sıfırlar gitti. Ne yaptım? ona böldüm. bir virgül dört geldi. Eksi. Hocam bak buradaki ifade dikkat et. Bu biraz daha farklı diğerlerinden. yüz yirmi bir bölü bin çarpı on bir bölü ondu. on bölü on bir yazdım. Sıfırların birini gönderdim. Şunu sadeleştirdim. on bir kaldı. on biri yüze böleceğim. yüze böldüğümde ne geldi? sıfır virgül on bir geldi. Hani sen bu tarz ondalıklı ifadelerde zorlanıyorsan direkt rasyonele çevir. İşini kolaylaştır ki sınav anında da bunu yaptığında zorlandığın soru tiplerinin üstesinden gelirsin. Şu ikisini topladım. sıfır virgül on biri çıkartacağım bu değerlerden. Baktık geriye bakalım ne kalacak. Bu arada bulduğum değer a kareye eşit olacak. iki virgül seksen dokuz kaldı. iki virgül seksen dokuz buradaki sayıların hangisinin karesidir? bir virgül yedinin karesidir. O halde doğru cevabım ne olacaktır? Denizli seçeneği olacaktır. D seçeneği olacaktır. A eşittir bir virgül yedi. Vurdum cevabı geçtim. Şimdi yapacağımız işlem belli oldu. Şimdi o işlemden yola çıkarak gelebilecek soru tarzlarına bakalım beraber. Ki sınavdaki belki soru tarzlarından daha güzelleri de var burada. Şakir arabası komşu iki şehir arasındaki mesafe A kilometre olmak üzere bu iki şehir arasında A kare litre yakıt harcamaktadır. X ve Y ve Z sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere aşağıda aynı yol üzerinde dört şehir ve bu şehirler arasındaki mesafeyi kilometre cinsinden üzerine yazdık diyor.
Harcanan yakıt miktarını tahmin edebiliyorsun. Şakir aracıyla A'dan D'ye gitmek için sıfır virgül beş litrelik yakıt harcadığına göre A noktası ile D noktası arası kaç kilometredir? Şimdi şunu yapalım. Buradaki gidilen kilometre x bölü ondur. Karesini aldığında x kare bölü yüz harcanan yakıttır. Artı bak ondalıklı sayı gibi düşünüyorum. Ben y bölü on kilometre yol almışım. Karesini aldım. Y kare bölü yüz yazdım. Artı aldığım kilometre z bölü on. Karesini aldım. Z kare bölü yüz kilometre yol aldım. Pardon, litre yakıt harcadım. Ve bu neye eşit? beş bölü ona. Hemen çevir. beş bölü on ifadesi. Paydayı yüz yapmak için onla çarptım her birini. elli bölü yüz yapar mı? Yapar. Niye özellikle böyle yazdım? Paydaları götürüp daha rahat işlem yapmak için x kare, y kare, z kare eşittir elli. Kabul müyüz? Peki burada çok özel bir bilgi vardı. Hızlıca geçtik aslında orayı ama x, y, z sıfırdan farklı rakam olmak üzere. Öyle rakamlar yaz ki x kare, y kare, z kare elli olsun. Sıfırdan farklı rakamlar olsun. E o zaman şöyle yapalım mı? beşin karesi dikkat et. Artı dördün karesi dikkat et yirmi beş, on altı. O zaman geriye ne kaldı? üçün karesi. Toplayınca hepsini birden ne yaptı? elliyi verdi. Bunu da veren başka rakam yok burada. Verebilecek başka rakamlar yok. Peki bunları sağladım. Soru benden A şehrinden D şehrine gitmek için e, gittiğinde aradaki kilometreyi soruyor. Bunlardan biri x'e eşit olsun dedim. Yani mesela beşin karesi x'e eşit olsun, x'in karesine eşit olsun dedim de ama şöyle düşün. İlla x beş olacak diye değil, y dört olacak diye değil, z üç olacak diye değil. Bunlar kendi aralarında değişebilir. Ama şunu böyle istiyorum. Benim elimde aslında sıfır virgül beş kilometre diye bir kilometre var. Benim elimde sıfır virgül dört kilometre var. Benim elimde sıfır virgül üç kilometre var. Bunu da düşünmek mesele. beş dört daha dokuz, üç daha on ikinin ikisi elde var bir. bir virgül iki kilometre yapar toplam kilometre. B seçeneği doğru cevaptır. Bence lezzetli güzel bir soruydu. Şimdi daha da yaklaşalım ÖSYM tarzındaki sorumuza. Hatta hatta o klasta gelebilecek soru tarzlarının hepsini görmüş olalım böylelikle. Bir öğrencinin girdiği sınavda netinin sınavda sorulan soru sayısına oranının karekökü başarı beklenti endeksi. Şimdi ben başarı beklenti endeksini kısaltarak yazsam sana şöyle. Başarı beklenti endeksi eşittir dedim. Sınav netinin yani net evet bölü soru sayısının evet karekökü bana neyi verecek? Başarı beklenti endeksini verecek. Güzel, elimizde bir veri bu. Bir okul idaresi kırk soruluk A Y T matematik denemesinde öğrenci listelerinden istenilen başarı beklenti endeksini sınıf düzeylerine göre aşağıdaki gibi belirlemiştir. Sınıf düzeylerine göre başarı endekslerini yazmış altlarına. Buna göre okuldaki A Y T denemesine giren on birinci sınıf öğrencilerin matematik netinin, şimdi on birinci sınıf matematik netini nasıl bulabilirsin? Net bölü soru sayısı. Net on birinci sınıf N on bir ile göstereyim. Bölü onların girdiği sınavda yine kırk soruluk. kırk soruluk sınava giriyorlar. Karekökünü alıyorsun. Evet, bu endeksidir on birinci sınıfın Ee, on birinci sınıfın başarı endeksidir. Şurası da netidir. Elimdeki bilgi bu. onuncu sınıf öğrencisinin matematik netinden kaç fazla olması beklenir diye sormuş. Ki bir dakika bekle. on birinci sınıfın başarı endeksi kaç? sıfır virgül dokuz. Bak elimde bu veri var. Aynı şekilde onuncu sınıfın neti bölü toplam kırk sayısı yani soru sayısının karekökü bana onuncu sınıf başarı endeksi yani sıfır virgül sekizi verecektir. Elimdeki veriler bunlar. Her tarafın karesini al. N on bir bölü kırk eşittir. Bak dokuz kere dokuz seksen bir ama bak şunu çarpıyorsun. dokuz bölü onla dokuz bölü onu çarpıyorsun. seksen bir bölü yüz yapıyor. O neye eşit? sıfır virgül seksen bire. Ondalıklı sayılarda kare alma işlemini çok iyi bilmemizi gerektiren bir soru tarzının içerisindeyiz. Her tarafın karesini aldım. sekiz bölü on çarpı sekiz bölü on. altmış dört bölü yüz yaptı. E bunun da anlamı sıfır virgül altmış dört değil midir? Şimdi içler dışlar çarpımı yapıp N on bire ulaşabilirim. N on bir bak sıfırın birini ne yapar? O sıfır, şu kırktaki sıfır virgülü bir tane sağa kaydırır. dört kere bir dört virgül dört kere sekiz otuz iki. N on bir o. N on ne? Sanki reklam gibi oldu. kırk çarptım virgülü buraya aldım. dört kere dört on altının altısı. Elimde var bir. dört kere altı yirmi dört. Bir tane daha ne yaptı? yirmi beş. onuncu sınıf öğrencinin netinden kaç fazla olması beklenir diyor. Demek ki bunların da arasındaki farkı soruyor. Tam bir ondalıklı sayı sorusu. dört dört şuradan sekiz kaldı. Şurada bir kaldı. Şurada altı kaldı. Şurada iki kaldı. Değil mi? ikiden iki çıktı sıfır. altı virgül sekiz. altı virgül sekiz de doğru cevabım kesinlikle D seçeneğidir. İnanılmaz yoğunluklu işlemli sorular bunlar. Ama ÖSYM'de bunu yapıyor işte, soruyor. Böyle soru soruyor abi. Sorduğu için zaten adım adım ona yaklaşıyoruz. Şimdi artık ÖSYM'nin sorusunu üç soru boyunca yaklaşmayı deneyeceğiz. Hep şundan bahsetmiş. Ee, başka şeyler de tanımlayabilir ama günlük hayatta vücut kitle endeksi diye bir mevzu var. Bir kişinin vücudundaki tahmini yağ oranını gösteren bir hesaplama yöntemidir bu. Bu yöntem öncelikle kişinin kilogram türünden ağırlığı, bak bunlar önemli ha. Kilogram türünden ağırlığı, metre türünden boy uzunluğu ölçülür. Daha sonra kişinin ağırlığının boyunun karesine bölünmesiyle o kişiye ait endeks bulunur. Bak endeks şöyle bulunuyor. Ağırlık bölü boyun karesi. Yalnız kilogram ve metre cinsinden olacak veriler, bunlar önemli ayrıntılar. Yola devam. Vücut kitle endeksleri birbirine eşit olan Aylin ve Mehmet'in boyları sırasıyla yüz altmış ve yüz seksendir. Vücut kitle endeksleri birbirine eşitmiş. Güzel. Şimdi onların kütle endekslerini bulacağım. Aylin'in ağırlığı altmış dört olduğuna göre Mehmet'in ağırlığı nedir? Mehmet'in ağırlığını bilmiyorum, x dedim. Aylin'in ağırlığı kilogram cinsinden altmış dört, boyu yüz altmış santim. Bir dakika dur. Metre cinsinden lazım bir virgül altı. bir virgül altının da nesi gerekiyor? Karesi gerekiyor çünkü formül o şekilde. Bu değer eşitmiş. Mehmet'in ağırlığını bilmiyoruz. X yüz seksen santim. Bu arada Mehmet benim adım. Aylin biliyorsun Rejin'in adı, eşimin adı. Hop bir virgül sekiz geldi mi geldi. bir virgül sekizin nesi var bir de burada? Karesi var. Tüm veriler elimde artık.
Tek yapmam gereken içler dışlar çarpımı. Bak x ile bir virgül altının karesi demek aslında on altı bölü on çarpı on altı bölü on değil mi? Rasyonel düşün, kolay yaparsın. altmış dört çarpı bir virgül sekizin karesi demek on sekiz bölü on çarpı on sekiz bölü on demek değil mi? Aslında bütün paydalar ne oldu? Birbirine götürdü. Şunlar sadeleşti, ne kaldı? dört kaldı. dörde böldüm gitti. Burada ne kaldı? dört kaldı. dördü ikiye böldüm iki. on sekizi ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm gitti. ikiye böldüm dokuz. X ne geldi? dokuz kere dokuz seksen bir. Baksan işlemler çok zor. Ama rasyonele çevirince işlemler çok daha kolay. Doğru cevap ne oldu? C seçeneği oldu. Ömür törpüsü gibi bir soru. Yani harbiden zaman törpüsü diyelim biz buna. Yine vücut kitle endeksi ile alakalı. Yine yukarıda tanımım var uzun uzun. Soruda yine bunu okumak zorundasın tabii ki, bakıyorsun farklı bir bilgi olabilir diye. Aşağıda Merve ve Ümit'in ağırlıkları ve boyları verilmiştir. Ağırlıkları, boyları hepsi burada var. Buna göre diğer değerler sabit kalmak üzere. İfadelerinden hangileri tek başına gerçekleşirse V K I değerleri birbirine eşit çıkar, onu istiyoruz. Öncelikle bize bunların V K I değerleri lazım. Önce Merve için bakalım. Merve'nin V K I değeri nasıl bulunuyor? Yukarıda bakıyorum. yetmiş iki bölü boyunun karesi bir virgül sekizin karesini alacağım. Alalım bakalım. yetmiş iki çarpı bir virgül sekizin karesini almadan önce onu şöyle yapalım mı? Takla attırıp karesini alalım. Aynı şeydir. on bölü on sekiz çarpı on bölü on sekiz. Bak en garanti çözüm yöntemi bu ya da en hızlı diyeceğimiz çözüm yöntemlerinden biri bu. Şunlar sadeleşti, ne kaldı? dört kaldı. ikiye böldüm ne kaldı? dokuz kaldı. ikiye böldüm ne kaldı? iki kaldı. Yukarıdan gelen ifade tas tamam ne oldu? iki yüz bölü dokuz oldu. Ha bunu istersen ondalıklı sayı şeklinde bulabilirsin ama ben şimdilik böyle bırakacağım. Elimdeki veri bu. Aynı şekilde Merve'yi bulduk ya, Ümit'i de bulmak zorundayım. Ümit'in kütle endeksini nasıl bulacağız? Vücut kütle endeksini. doksan bölü boyun karesi dört. doksanı dörde böleceğim. ikiye böldüm kırk beş, ikiye böldüm iki. Bırak böyle. kırk beş bölü iki. Şimdi bunların ne olursa birbirine eşit olduğunu bulacağız. Merve sıfır virgül dokuz kilo alırsa kilosu yetmiş iki idi. Kilosu artık yetmiş iki virgül dokuz mu olacak? Boyu bir virgül sekiz, bu değişmeyecek. Karesini alacağım. İşlemi yapacağım. yetmiş iki virgül dokuz dediğim sayı aslında yedi yüz yirmi dokuz bölü on mudur? bir virgül sekizin karesi aslında on sekiz bölü on ama takla attırıp yazıyorum. Yani on bölü on sekiz çarpı on bölü on sekiz. Sıfırlar gitti. Elimde yedi yüz yirmi dokuz bölü on sekiz var. dokuza böldüm iki. dokuza böldüm dokuz kere sekiz. Ee, bir dakika. dokuz kere sekiz yetmiş iki.
Burada dokuza indim, bir defa var. dokuza böldüm iki, dokuza böldüm dokuz. Yukarıdan ne geldi? doksan. Aşağıdan ne geldi? dört. Sadeleştirdim, ne geldi? kırk beş bölü iki. Eşit çıktı mı Ümit'inkine çıktı. Zaten bana da ne zaman eşit olur bunu soruyor. Süper. Yola devam. Ümit sekiz kilo verirse, Ümit'in kilosu doksan. sekiz verirse kilosu ne olur hocam? seksen iki olur. Boyu sabit kalacak. Karesini aldım dört. Böleceğim bu iki değeri birbirine. seksen iki böl ikiye ne geldi? Bak rasyonel çalış, kolay oluyor. kırk bir bölü iki geldi. kırk bir bölü iki ile iki yüz bölü dokuz ifadesi birbirine eşit değil. Zaten görüyorsun, eşitleyemem. O zaman dedim ki bu arkadaş elenir. Geldim aynı şekilde Ümit iki kilo verirse. iki kilo verirse evet yine veriyor. Ümit yine iki kilo verdi seksen sekiz. dörde böldüm ne geldi? yirmi iki geldi. yirmi iki ile iki yüz bölü dokuz yani Merve'nin endeksi birbirine eşit mi? Yine değil. O zaman sağlayan tek bir durum var. O da doğru cevap için bizi nereye götürdü? Yalnız bire götürdü. Artık geldim. ÖSYM'nin sorusuna geçebilirim. Gerçekten ÖSYM hocam böyle dört işlem soru mu sordu diyorsun. Sıkıcı bir soru aslında. Yani böyle okuduğunu anlıyor musun? Formülle gidip yerine yazıyor musun? Mesela ben yukarıda dikkat et. Formülü şimdi kolaylık olsun diye hep sana yazdım. ÖSYM yazmadı bu formülü. Tıpkı benim şurada sana vermeden senden istediğim gibi, tamam mı? Vücut kütle endeksi. Bir kişinin vücudundaki tahmini yağ oranını göstermek için hesaplama yöntemidir. Bu yöntemde öncelikle kişinin kilogram türünden ağırlığı, metre türünden boy uzunluğu ölçülür. Daha sonra kişinin ağırlığının boyunun karesine bölünmesiyle o kişinin V K I'si hesaplanır. Yani kilo bölü boyun nesidir? Karesidir. Tabii ki verilenler bir kilogram cinsinden, diğeri metre cinsinden olacak. Şimdi gelelim. Artık burada bazı ideal değerler verilmiş. otuz iki yaşındaki Canan seksen bir kilogram ağırlığında. otuz iki yaş grubu nereye girer? Buraya girer. Demek ki benim Canan dediğim arkadaşın bulunduğu veri grubu burası. Bulunduğu en büyük ideal V iki değerine sahip. Yani şuna sahip. Canan'ın V K I'si buymuş. Devam ettim. altmış beş yaşındaki, altmış beş yaşında neresi burası hocam? Tamamdır. Kadriye elli dört kilo ağırlığında ve yaşına uygun en küçük en küçük V K I değerine sahip. Burası da kime aitti? Kadriye. Hepsinin yerlerini yazdık. Canan'ın boyu Kadriye'nin boyundan kaç santim fazladır bunu istiyor. Hocam gerçekten böyle bir soru çıkmış olabilir. Oğlum sormuş adamlar abi. Canan için yapalım işlemleri. Şimdi Canan'ın kütle endeksi nasıl bulunuyor? Ağırlığı belli mi? Belli. seksen bir bölü boyunun karesi. Boyunu bilmiyorum. Boyuna x kare dedim. Neye eşitledim? yirmi beşe eşitledim Canan için. Aynı şekilde Kadriye için de işlemi yapacağım.
Kadriye'nin ağırlığı kaç? elli dört kilogram cinsinden verilmiş, sıkıntı yok. Boyunu ben y kare olarak alacağım. Bilmediğim için karesini aldım. Formülüm öyle, V K I formülüm öyle. Ve değeri neye eşit çıkacak? yirmi dörde eşit çıkacak. Şimdi x kareyi yalnız bırak. seksen bir bölü yirmi beş midir? Her tarafın karekökü alınabiliyor Allah'tan. Kolay bir değer geldi. dokuz bölü beş midir? dokuzu da beşe kenarda bölsem hatta ondalıklı da bulabilirim. İşimi de belki kolaylaştırır. bir kere beş beş çıkarttım dört, kırkın içerisinde sekiz defa. X ne geldi? bir virgül sekiz metre geldi. Boyunu buldum. Yine y kare cevabım eşittir aslında elli dört bölü yirmi dört müdür? Sadeleşebiliyor bak. Al, ah yanlışlıkla gitti. altıya böldüm dokuz. altıya böldüm ne geldi? dört geldi. Y kare eşittir dokuz bölü dört. Y'nin cevabı eşittir üç bölü iki. Y eşittir bir virgül beş metre. Benden boyları arasındaki farkı istiyor. bir virgül sekiz, bir virgül beş. Çıkarttığımda cevap sıfır virgül üç metre oldu. Yalnız santimetre cinsinden istiyor. Bir tane attım e, yan tarafa. Cevap ne geldi? E, santimetre cinsinden istediği için bir virgül sekiz metreydi. Pardon, yan tarafa atmıyorum. Bu zaten sıfır virgül üç metre. O zaman ne oldu? otuz santim oldu aslında değil mi? Aralarındaki fark. Tabii ki ben buradaki düzeltmeleri yapıyorum. Şurada seçeneklere ne yazıyoruz? Her birine sıfır ek... Aa, hepsine bir... Ya ben ne diyorum, seçeneklere yazmamışız. Abi var ya, tam bir sazan seçeneği göremeyen için. Ben aslında burada seçeneğe özellikle bunu eklemişim. Vallahi var ya, kendi kendime ulan dedim soruyu herhalde hatalı yazdık. Nereye hatalı abi, kaç defa kontrol ettik bunları. otuz santim olmalı. Yani doğru cevap E seçeneği olmalıdır dedim. Vurdum cevabı E seçeneğine. ÖSYM bunu soruyor arkadaş. Hani yapılamaz soru değil. Herkesin çözebileceği ama sınav anında panikle şunları kaçırabilirsin. Şunlara dikkat edemeyebilirsin. Ama şimdi göreceksin ki iki bin yirmi dört yirmi ikinci soru yan tarafında kitapta. Gidiyorsun şimdi o soruyu çözüyorsun. Ya da videonun açıklama ya da yorumlar kısmına ben link bırakıyorum. O linke tıklayıp şu sorunun çözümünü bir de benden dinliyorsun. Ve diyorsun ki artı bir net cepte.